Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere harika bir sebze yemeği tarifi hazırladım. Kabakla öyle lezzetli bir akşam yemeği tarifim var ki buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle üç tane kabak kullanıyorum. Orta boy kabak, dört tane de kabak kullanabilirsiniz. Öncelikle kabaklarımı iyice yıkadım. Daha sonra alacalı olacak şekilde gördüğünüz gibi soyuyorum. Hem de yapımı çok pratik. Bütün kabakları soydum ve artık ortalarından bölüyorum. Öncelikle ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra dörde bölüyorum. Eğer kabakları çok ince kıyarsanız pişerken eriyecek ve yok olacaktır. Mutlaka biraz şöyle büyükçe doğrayalım ki kabaklar tamamen piştiğinde kaybolmasın de kıyıyorum. Dilerseniz yuvarlak yuvarlak da doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım bugün. Ama bu şekilde hazır ettim ve artık kavurmaya geçiyorum. Tavaya üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını aldım. E, yağ kullanabilirsiniz. Tam bir e, gerçekten e, diyet yemeği oluyor. Çok hafif ve çok lezzetli. İçerisine bir tane havuç kullandım. Havuç çok lezzet katıyor. Soğanları da büyük büyük kıydım arkadaşlar. Şöyle ay şeklinde kıydım. Çünkü piştiğinde küçük doğradığımızda kaybolup gidecekti. Onunla birlikte de kavuracağım. Çok aşırı kavurmuyoruz arkadaşlar. Kabaklarla birlikte de pişeceği için çok aşırı derecede kavurmuyoruz. Sadece biraz soteliyoruz bu şekilde. Yumuşamasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi tamamen öldürmedim. Şöyle tekrar karıştırayım. Öncesinde bir e, tatlı kaşığından biraz fazla salça ekledim. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Salça mutlaka ekleyin. Gerçekten salça lezzet veriyor yemeğe. Daha sonra kabaklarımı ilave ederek tarifimin yapımına devam ediyorum. Kabakların hepsini tencereye aldım. Şöyle karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. Kapağını kapatarak kabaklarla birlikte biraz yumuşamasını sağlıyorum. Bir çok az. Şöyle kabaklarım yumuşadı. Tekrar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi rengi de gerçekten çok güzel oldu. Domateslerin kabuklarını mutlaka soyarak e, ilave edelim.
Küçük küçük domateslerimi kıydım ve kabaklarla birlikte buluşturdum. Artık domatesin suyuyla kabaklarım iyice yumuşacık lokum gibi pişmesini bekleyeceğim. Eğer ki biraz daha sulu isterseniz üzerine yarım çay bardağı su ilavesi yapabilirsiniz. Çünkü bu su tamamen piştiğinde biraz daha kaybolacaktır. Evet, karıştırıyorum ve kontrol ediyorum. Çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir tutam kadar da karabiber ekledim. Karabiberi çok yakıştırıyorum ben, yemeklerde çok seviyorum. İki diş de sarımsak eklemiştim arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Soğanla birlikte iki diş sarımsak ilave ettim. Gerçekten lokum gibi oldular. Kabaklarımız gördüğünüz gibi incecik olmadığı için kaybolmadı. İlk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Şöyle servise alarak da sizlere sunmak istiyorum. Bakın arkadaşlarım, çok güzel oldu. Görüntü her şeyi anlatıyor. Dilerseniz bunun üzerine e, süzme yoğurt çok yakışıyor. Mutlaka o şekilde de denemenizi tavsiye ederim. Sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.